Merhaba arkadaşlar, Anne Sofrası'na YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföy hamuruyla tatlı yapacağım. Malzemelerimi sayayım. üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı toz şeker, bir adet yumurta sarısı, yumurta sarısını kullanmayacağım, isteyen kullanabilir. bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, bir paket krem şanti. Üzeri için bir su bardağı süt, yarım paket bitter çikolata. Hamurlarımı dolaptan aldım, oda ısısında beklettim. Tam erimemişti. Hamurlarımı şimdi dörde böleceğim. Hepsini tepsime yerleştireceğim. Hamurlarımı daha önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına göndereceğim. Milföy hamurlarımız fırında pişerken biz de kremasını hazırlayalım. iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir çay bardağı toz şeker, üç su bardağı sütü karıştıralım. Ateşe alalım. Yağ ve vanilyayı daha sonradan ekleyeceğim. Muhallebimizi ateşe aldık. Kıvamını alana kadar karıştıralım. Muhallebimiz kıvamını aldı. Altını kapatıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ve vanilyasını da ekliyorum. Biraz daha karıştırıyorum. Bunu soğumaya alacağım. En son krem şantisini ekleyeceğim. Kremamı hazırladım. Soğumaya aldım. Şimdi de üzerindeki sosu hazırlayacağım. Bir su bardağı sütümüz vardı. Onu ateşe alıp ısıtacağım. Daha sonra çikolatayı içine atacağım erimesi için. Sütü kaynattım. Şimdi çikolatasını ekliyorum. Ayrıca bir yemek kaşığı toz kakaolu puding ekliyorum. Daha iyi kıvam alabilir bunu eklediğimizde. Hafif kaynatıp altını kapatacağım. Kremamız soğudu. Şimdi içine krem şantisini de ekliyorum. Önce çırpma teliyle biraz karıştıracağım. Sonra da mikserle karıştıracağım.
Kremamız hazır. Sosumuz hazır. Fırından aldım milföy hamurlarımı. Şimdi içini doldurmak için hamurlarımı ikiye ayırıyorum. İçine kremamı ekliyorum. Ve sunum tabağıma alıyorum. Bir tane daha göstereyim sizlere. Tatlımız hazır. Şimdi üzerine sosunu ekliyorum. Ben Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Milföy tatlımız hazır. Çok güzel oldu. Önümüz Ramazan ayı. İftardan sonra hafif bir tatlı olarak da tüketebilirsiniz. Yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.